Merhaba değerli kardeşlerim, Nur'a Yöneliş programıyla yine karşınızdayız inşallah. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri şualarda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi tanımanın önemiyle ilgili şöyle söylemiştir. Muhammed aleyhissalatu vesselam'ı tanımayan, tasdik etmeyen bir Müslüman Allah'ı da sıfatıyla daha tanımaz ve ahireti bilmez. Bizler de bu hafta yine Allah'ın Habibi, canımız Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi ve güzel ahlakını anlatmaya, güzel Peygamberimizi tanımaya devam edeceğiz inşallah. Geçen hafta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tüm dünyaya örnek olan adaletinden söz etmiştik. Bu nedenle öncelikle onun adaletini birkaç örnekle anlatarak başlayalım inşallah. Arap Yarımadası'nın güney kısmındaki Hristiyan Necran halkı ile yapılan bir anlaşma, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adaletine çok güzel bir örnektir. Bu anlaşmanın maddelerinden biri şu şekildeydi. Necranlıların ve mahiyetindekilerin canları, malları, dinleri, varlıkları ve yokları, kiliseleri, sahip oldukları her şey Allah'ın ve Allah'ın peygamberinin güvencesi, himayesi altına alınacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hristiyan, Yahudi ve müşrik topluluklarla imzaladığı Medine Vesikası da önemli bir adalet örneğidir. Farklı inançlara sahip topluluklar arasında adaletin sağlanması ve her topluluğun çıkarlarının gözetilmesi için hazırlanan bu vesika sayesinde yıllarca düşmanlık içinde yaşayan topluluklara barış getirilmiştir. Medine Vesikası'nın en belirgin özelliklerinden biri inanç özgürlüğü sağlamasıdır. Bu konuyla ilgili madde şu şekildedir. Beni Avf Yahudileri müminlerle beraber aynı ümmettirler. Yahudilerin dinleri kendilerine, Müslümanların dinleri de kendilerinedir. Medine Vesikası'nın on altıncı maddesinde ise şu şekilde geçer. Bize tabi olan Yahudiler hiçbir haksızlığa uğramaksızın ve düşmanlarıyla da yardımlaşmaksızın yardım ve desteğimize hak kazanacaklardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra da sahabeleri onun anlaşmaya koydurduğu bu hükme sadık kalmışlar ve aynı hükmü Berberi, Budist, Brahman ve benzeri inançlara sahip kişiler için de uygulamışlardır. Onun bu adaletli tutumu Asr-ı Saadet döneminin barış, huzur ve güvenlik içinde geçmesinin en önemli nedenlerinden biridir inşallah.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adaleti Müslüman olmayan kişilerde de bir güven duygusu uyandırmıştı. Ve müşriklerden dahi Peygamberimizin himayesi altına girmek isteyenler olmuştu. Kur'an'da müşriklerin bu talepleri ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu kişilere karşı nasıl davranması gerektiği bildirilmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Eğer müşriklerden biri senden eman, himaye isterse ona eman ver. Öyle ki Allah'ın sözünü dinlemiş olsun. Sonra onu güvenlik içinde olacağı yere ulaştır. Şu halde o, anlaşmalı olanlar size karşı doğru bir tutum takındıkça siz de onlara karşı doğru bir tutum takının. Şüphesiz Allah muttaki olanları sever. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatının her anında bizler için çok güzel örnekler vardır. Onun sahabeleriyle olan sohbetleri, onlara hitapları, şakaları, çocuklara olan sevgi ve ilgisi, hanımlara karşı sevgi dolu, adaletli ve ilgili tavrı hem ailesi hem de tüm Müslümanlar için örnek bir koruyucu olması, güler yüzlü, neşeli, canlılığı, müminlere olan düşkünlüğü ve şefkati, güzel ahlakının ve ideal insan modelinin önemli bir örneğidir. Biraz da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın hoşnut olduğu güzel hayatından örnekler vermek istiyorum inşallah. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem güler yüzlüydü ve güler yüzlü olmayı tavsiye ederdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerindeki ağır sorumluluğa ve her türlü karşılaştığı bu zorluklara rağmen son derece tevekküllü, teslimiyetli ve huzurlu bir insandı. Hayatının her anında imanının neşesi ve şevki içindeydi. Hem bu imani neşesi hem de güzel ahlakı nedeniyle daima güler yüzlü ve candan bir tavrı vardı. Sahabeler onun bu halini şöyle anlatmışlardır. Allah Resulü halkın en çok gülümseyeni ve en neşelisiydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına da güler yüzlü olmalarını tavsiye etmiş ve şöyle söylemiştir. Sizler insanları mallarınızla memnun edemezsiniz. Onları güzel yüz ve güzel huyla hoşnut edersiniz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çevresindeki Müslümanlarla çok yakından ilgilenirdi. Onlardan her birinin imanını, tavrını, temizliğini, neşesini, sağlığını yakından takip ederdi. Her birinin eksiklerini, ihtiyaçlarını gözetir, temin edilmesini sağlardı. Onlarla olan sohbetlerinde ise onları çok hoşnut tutar, gönüllerini alırdı. Sahabeler yanından neşe ve huzur içinde ayrılırlardı.
En yakınlarından biri olan Hazreti Ali radıyallahu anh, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sohbetlerindeki ortamı ve sahabeleriyle olan ilişkisini şöyle açıklamıştır. Resulullah, insanların eli en açık, gönlü en geniş ve şivesi en düzgün olanı, yüklendiği işi en iyi şekilde ifa edeni, en yumuşak huylusu ve sohbeti en güzel olanıydı. Onu tanıyıp sohbetinde bulunanlar ona severek sokulurlardı. Onu niteleyen ondan önce de ondan sonra da onun gibisini görmedim derdi. Ne zaman kendisinden bir şey istense onu mutlaka verirdi. Bir diğer rivayette de şu şekilde bildirilir. Ashabını özler, görmediği zaman sorardı. İnsanların durumlarının nasıl olduğunu, işlerinin ne alemde olduğunu da sorardı. Güzele güzel, çirkine çirkin derdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelerine karşı sevgi dolu tavrını şöyle anlatmıştır. Bir gün Peygamberimizin yanına gittim. Bir divanda oturuyordu. Kalktı beni kucakladı. Bu kucaklaması gerçekten pek içtendi. Ebu Hureyre radıyallahu anh ise Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin insanlara karşı son derece ince düşünceli ve insaniyetli olan güzel tavrını şöyle tarif etmiştir. Allah Resulü'nün elini biri tuttuğunda o kişinin elini bırakmadıkça Resulullah elini çekmezdi. Kendisiyle konuşan herkese karşı yüzünü döndürür, konuşan lafını bitirmeden çehresini çevirmezdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerinin rahatsızlıklarını ile de yakından ilgilenirdi. Zayıf olanların kilo almaları, kilosu fazla olanların diyet yapmalarını, yiyeceklerin faydalı olanlarını seçmelerini tavsiye ederdi. Mesela bazı hastalıklarda sahabelerine bal şerbeti içmelerini tavsiye ettiği bilinmektedir. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın anlattığına göre bir gün Ebu Hureyre radıyallahu anh bayıldığında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu kendisi ayağa kaldırmış, evine getirmiş ve aç olduğunu anlayarak ona ilk önce süt içirmiştir. Allah Kur'an'da Peygamberimiz için şöyle söylemiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Andolsun size içinizden sıkıntıya düşmeniz, onun gücüne giden, size pek düşkün, müminlere şefkatli ve esirgeyici olan bir elçi gelmiştir.
Sahabelerin aktardıkları olaylardan anlaşıldığı gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem ailesi hem de sahabeleriyle sık sık şakalaşır, onların yaptıkları esprilere güler ve onlara güzel isimler veya lakaplar takardı. Ancak her konuda olduğu gibi şakalaşma konusunda da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok ince düşünceli, vicdanlı ve anlayışlı davranırdı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özellikle üzerinde durduğu en önemli konulardan biri müminlerin birbirlerini hiçbir çıkar gözetmeden içten bir sevgiyle sevmeleri ve birbirlerine karşı kin, öfke ve kıskançlık gibi kötü hisler beslememeleriydi. O hem güzel ahlakıyla müminlere en güzel örnek olmuş hem de onlara sık sık bu konularda tavsiyelerde bulunmuşlardır. Bu konuyla ilgili bir ayet şu şekildedir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. İşte Allah iman edip salih amellerde bulunan kullarına şöyle müjde vermektedir. De ki ben buna karşı yakınlıkta sevgi dışında sizden hiçbir ücret istemiyorum. Kim bir iyilik kazanırsa biz ondaki iyiliği arttırırız. Gerçekten Allah bağışlayandır, şükredene karşılığını verendir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sevgi, dostluk, kardeşlik hakkında müminlerin birbirine kin ve öfke duymaması, darılmaması gibi birçok konuda müminlere öğütler vermiştir. Şöyle söylemiştir Peygamberimiz. Birbirinize buğz etmeyiniz, birbirinize haset etmeyiniz, birbirinize sırt çevirmeyiniz, birbirinizle alakayı kesmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Bir Müslümanın kardeşini üç günden fazla terk etmesi haramdır. Bir Müslümana din kardeşini üç günden, üç geceden fazla terk etmesi haramdır. Bu dargınlıkta karşılaştığında ilk defa selam verip barışan en hayırlı olandır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu güzel öğütlerinin günümüzde de Müslümanlar arasında dikkate alınması şarttır inşallah. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tüm insanlığa örnek olan şefkati, merhameti ve müminlere olan düşkünlüğü çocuklara olan tavrında da çok yoğun olarak görülmüştür. Peygamberimiz hem kendi çocukları hem de torunları hem de ashabının çocuklarıyla çok yakından ilgilenmiş, doğumlarından isimlerinin konmasına, sağlıklarından ilimlerinin artmasına, giyimlerinden oynadıkları oyunlara kadar onlar için tavsiyelerde bulunmuş, hatta bizzat yol göstermiş, ilgilenmiş, onlar için dua etmiştir maşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocukların oyununa da çok önem vermiş, hatta zaman zaman onlarla oyun oynayarak ilgilenmiştir. Peygamberimiz çocuğu olana onunla çocuklaşın diyerek anne babalara çocuklarını bizzat eğlendirmelerini tavsiye etmiştir.
Birçok sahabe Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çocukları nasıl sevdiğini, onlarla nasıl ilgilendiğini ve oyunlar oynadığını aktarmıştır. Hazreti Enes radıyallahu anh onun için şöyle demiştir. Resulullah aleyhissalatu vesselam çocuklarla şakalaşmada insanların en önde olanıydı. Kütüb-i Sitte'de geçen bir rivayette Yala İbn-i Müreyye radıyallahu anh Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çocuklara olan sevgisine, onlarla nasıl şakalaştığına dair anlattıkları şu şekilde geçer. Bir grup ashab Resulullah'la birlikte aleyhissalatu vesselamın davette edildiği bir yemeğe gittiler. Yolda torunu Hüseyin'e rastladılar. Çocuklarla oynuyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocuğu görünce ilerleyip cemaatin önüne geçip onu tutmak için ellerini açtı. Çocuk ise sağa sola kaçmaya başladı. Resulullah da onu takiben sağa sola koşarak tutuncaya kadar peşinden koştu. Yakalayınca ellerinden birini çenesinin altına, diğerini de ensesine koyup öptü ve Hüseyin bendendir, ben de Hüseyin'denim. Kim Hüseyin'i severse Allah da onu sevsin. Hüseyin sıplardan bir sıptır, yani torundur buyurdu. Daha birçok anlatımda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin çocukları kucakladığı, sevdiği, onlarla oyunlar oynadığı, hatta yarış yapan çocukları gördüğünde onların neşesine katılmak için birlikte koştuğu aktarılmıştır. Kız çocuklarının doğar doğmaz öldürüldükleri, Allah inancı olmayan bir kavme peygamber olarak gönderilen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kız çocuklarını da erkek çocuklarından ayırmamak gerektiğini, kız çocuklarını öldürmenin günah olduğunu bildirmiş ve hepsine eşit sevgi ve ilgi göstererek topluma da güzel bir örnek olmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kız çocuklarındaki güzel özellikleri vurguladığı sözlerinden biri şudur. Kız ne güzel evlattır. Şefkatli, yardımsever, munis, kutlu ve analık duyguları ile doludur. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem her konuda olduğu gibi çocuklarla ilgilenmesi, onlara gösterdiği sevgi ve şefkat ile de bizlere en güzel örnektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem küçüklerimize şefkat etmeyen bizden değildir diyerek çocuklara gösterilen şefkatin önemini bizlere belirtmiştir inşallah. Değerli kardeşlerim, Kur'an'da Allah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme şu şekilde vahyetmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım.
Ve şüphesiz sen pek büyük bir ahlak üzerindesin. Canımız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin pek büyük bir ahlak diye belirlediği güzel ahlakını anlatmaya saatler yetersiz kalır elbette ki. Ancak yine programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki haftalarda da Kur'an'dan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel öğütlerinden ve çeşitli risalelerden konularla karşınızda olacağız inşallah. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, Allah'a emanet olun.